Karşılarında nihayeti gören Melek ve Nuh şaşkınlıklarını gizleyemezler, Sumru da olacakları uzaktan izlemektedir. Sevilay'ın Hikmet için, Cihan ile evlenmeyi kabul etmesiyle konakta nikah hazırlıkları başlar, ailesini düştükleri zor durumdan kurtarmaya çalışan Cihan, farklı yollar arar, fakat karşılaştığı tek şey babasının ısrarıdır. Cihan ile evlenmek istemeyen Sevilay zor durumdadır. Buna rağmen duygularının arkasında durmaya çalışırken yeni dostlukların da temelini atacaktır. İkizler düştükleri durumlara karşı her ne kadar güçlü dursalar da sevgi açlığı onları daha nice hayal kırıklığına itecektir. Sumru gençken doğurduğu çocuklarını bırakıp kendine yeni bir aile ve hayat kurar. Melek ve Nuh baba annelerinin son cümlelerinden annelerinin kimliğini öğrenip peşine düşerler. Kapadokya'nın en zengin iş adamlarından biriyle evli olan Sumru kocası Samet'ten olan çocuklarıyla gösterişli hayatına devam eder, fakat Samet'in ilk evliliğinden olan oğlu Cihan ile ilgili farklı planları vardır. Melek ve Nuh'un annelerinden hesap sormak için çıktıkları yolları Cihan ve zoraki nişanlısı Sevilay ile kesişecektir.